Gün değil, hafta değil, ay değil, beş sene, on sene sonra gelsen de, bu canım durdukça tende, iyi bil, beklediğim sensin. Bazen bir demet gül alırım elime, bazen ıhlamur çiçeği. Her şeyin doğrusu ve gerçeği, kokladığım sensin. Cebimde mektubum olmayabilir, ne çıkar fotoğrafın yoksa masamda. Öğrenmek istersen eğer, gel sevda iklimime gir. Açılmamış gönül kasamda sakladığım sensin. Yağan yağmur duyar mı bilmem topraktaki mutluluğu ve güneş vurunca topraktan yükselen buğu doldursun diye yerlere gök arasındaki boşluğu. En masum sevgiye eklediğim sensin. Uykudayken, uyanıkken, uzakta ve yakında, sen olmasan da farkında, gidip gidip arada bir yokladığım sensin. Bu canım durdukça tende, iyi bil, beklediğim sensin. Kokladığım sensin. Sakladığım sensin. Eklediğim sensin. Gidip gidip arada bir yokladığım sensin.